EYT yasası
Milyonlarca kişi tarafından empoze edilmiştir. Milyonların beklediği gün sonunda geldi.
EYT yönetmeliği AK
Parti tarafından TBMM'ye sunuldu.
Bugün EYT için büyük bir gün.
AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu, EYT'nin meclisteki oylaması başlamadan önce son detayları açıkladı. Bu açıklamada EYT ile ilgili tüm detaylar ortaya çıktı. Türkiye'nin konuştuğu EYT yasasının süresi doldu. Aylarca süren bekleyişin ardından EYT kuralı bugün kongreye tanıtıldı. AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu, EYT üzerinden milyonların sürdüğü kafa karışıklığında son detayları verdi.
EYT'den
Kimler emekli oluyor?
EYT'nin
Şartları neler? 8 Eylül 1999'dan önce sigortalı olanlar emekli olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamalarda EYT için yaş şartı olmadığını duyurdu. 8 Eylül 1999 tarihine kadar sigorta kapsamı, emeklilik yaşı sistemine hak kazanmak için tek gerekliliktir. Yani bu şarkıyı çalan herkes, ikramiye gün sayısını ve hizmet süresini biliyorsa emeklilik başvurusunda bulunabilir. Hizmet süresi kadınlar için 20 yıl, erkekler için 25 yıldır. Yurt içinde doğum ve askerlik borçlanması yaptırabilir miyim? Doğum ve askerlik borcu olanlar için sigorta giriş tarihi değişmez. Ancak, bonus günleri eksikse, bonus günlerini bu borçlanma yöntemleriyle doldurma seçeneğiniz vardır.
Yani EYT ile hibe
Tarihinizi kaçırırsanız kredi özelliğini kullanarak eksik günleri tamamlama şansı yakalayabilirsiniz. Faz 1'den 2,5 milyon kişi yararlanıyor. EYT programından ağırlıklı olarak yararlanacak kişi sayısının 2,5 milyona ulaşacağı tahmin ediliyor. Hali hazırda sigorta prim gün sayısına ve hizmet yılına ulaşmış olanlar yaş sınırlaması olmaksızın emekli olabilmektedir. Prim ödeme tarihi ve hizmetleri henüz bitmemiş olanların kademeli olarak emekli maaşı başvurusunda bulunabileceklerini öğrendi.
Örneğin,
2,25 milyar insan Şubat ayında emeklilik başvurusunda bulundu, ancak bunu Mart ayından bu yana aşamalı olarak yapıyor. Maaşlar Mart'ta başlayacak. EYT'de ilk bordrolama tarihi de belli oldu. Son dakika haberine göre Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, EYT'de ilk maaşların 1 Mart'tan itibaren ödeneceğini duyurdu.
Ayrıca EYT üyelerinin eksik
Maaş aldığı iddialarının da asılsız olduğu ortaya çıktı. AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu, yaptığı açıklamada, EYT üyelerinin maaşlarının emekli maaşlarından farklı olmadığını açıkladı.
Yani bir EYT üyesi
Asgari maaşın üzerinde emekli maaşı alırsa 5500 TL maaş alacaktı.